on bir buçukta Tütün İskelesi'nde bayrak devir teslim törenimiz gerçekleşecektir. İcra edilecektir. Arz ederim.
Programı arz ediyorum. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün Atatürk anıtına çelenk sunması, Spor İl Müdürümüz Sayın Feyzullah Dereci'yi davet ediyorum. Arz ederim.
Bayrak flama grubu. Bayrak flama al. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için. Hazır olun. Rahat. Bayrak flama indir.
Sayın protokolümüz.